İyi misiniz canlarım benim? Bugün sizler birlikte Nuts'un yeni yaptığı bu çikolatayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey.
Bizim səninlə
Canlı yayın.
qohumluq əlaqəmiz.
Şöyle bir Nuts'un böyle bir çok güzel fıstıklı. Şöyle Oreo gibi bir şey. İçinde Nesquik var böyle. Sonra ay bayılıyorum, çok güzel bu. Bunun içinde de Nesquik gibi bir şey var. Ama bu çok güzel, bal gibi. Çünkü bal gibi, bal gibi. Arkadaşlar Nuts'un bir kendi ben bildiğim yani şöyle bir
Allah ölənlərimizə rəhmət eləsin.
çikolatası. Ben bunu yedim. Şunu yemedim ama. Şu.
Bir saatın içində.
Şu da Domix ama Nitkin Nuts'un değil. Böyle bu da bunun gibi galiba. Bunu yemedim. Bunu yedim. İkisini yedim. Bu çok yani şekerli. Çok sevmedim. Şöyle şu Nuts'un aynısı. Neyse. Canlıya gelelim.
Sənin həyat yoldaşın gizli getmirsən.
Neyse. Şöyle toplayalım. Bu arada şimdi size söylüyorum. Bugün ayın kaçı ya? Dur bir dakika. Bakalım ayın kaçıymış. Bugün yedi Nisan. Biz e, şimdi sekiz, dokuz,
Niyə
on yok. Bugün kaçıncı gün? Ya bugün yok. Bugün yedisi Nis, yedi Nisan, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir Nisan canlı yayında isim yazıyoruz. Hadi sizler de gelin ve bizimle tanışalım ve isimlerinizi yazacağım. İlk gelen kişinin ismini yazacağım.